Tüm dünyayı sarsan koronavirüs salgını nedeniyle Müslümanlar bu yıl Ramazan-ı Şerif'i evlerinde geçirecek. Her ne kadar o sıcak iftar sofralarını paylaşamayacak olsak da Ramazan'ın ruhunu hep birlikte yaşatabiliriz. Evlerinde yiyecek ekmeği dahi olmayan binlerce insan hem salgın hem de açlıkla mücadele ediyor. Şimdi sizlere her zamankinden daha çok ihtiyaçları var. Bu Ramazan'da hiç tanımadığınız insanların hayatlarına dokunmaya var mısınız? Unutmamalıyız ki Ramazan paylaşmaktır, dayanışmadır, sevindirmektir, derdin derdimdir diyebilmektir. Cennete yol almaktır. Yardım elinizi bekleyenlerin olduğunu hatırlamaktır. Ramazan'ın birinci günü başlayan yardımlarımızla Türkiye'de, Asya'da, Balkanlar'da ve Afrika'da yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine ulaşarak gıda paketleri veriyoruz. Siz de adı iyilik olan bir tohum ekmek için Ramazan boyunca bize ulaşabilirsiniz. Avrupa Yardım Vakfı. Hayra açılan kapınız.